Nedim Şener, Bakırköy'de milyon dolarlık rüşvetler, üç milyon dolar istediler vermeyince on katı altıya düşürdüler. Ekrem İmamoğlu'nun arası açık olan Bülent Kerimoğlu'nun yerine babası Hasan İmamoğlu'nun AK Parti'den milletvekili adayı olan doktoru Doktor Cem Ovalıoğlu'nun eşi Doktor Ayşegül Ovalıoğlu'nun Bakırköy Belediye Başkanı yapılmasıyla İ B B etrafındaki yolsuzluk çarkı Bakırköy'ü de içine aldı. Kafa koparan Ertan Yıldız. İddialara göre, İmamoğlu'nun kasası Ertan Yıldız Bakırköy Belediye Meclis Üyesi olarak adeta kafa koparan lakaplı Fatih Keleş gibi ruhsatlar üzerinden tahsilata girişti. Hatırlanacağı gibi Bakırköy'deki Capacity A V M sahiplerinin savcılık dosyasına giren ifadesine göre, Ekrem İmamoğlu'nun kasası olan İ B B Meclisi İştirakler ve Bağlı Kuruluşlar Komisyonu Başkanı ve Bakırköy Belediye Meclis Üyesi Ertan Yıldız ile on dokuz Mart iki bin yirmi beşte gözaltına alınan Süleyman Atik tehditle beş milyon euro rüşvet talep etti. Atik, on beş yıldır burada yeterince kazandınız. Bize beş milyon euro verin, aksi takdirde A V M'nin depreme dayanıksız olduğuna dair belediye encümeni kararı aldırırız, tehdidinde bulundu. Ertan Yıldız'ın Capacity A V M'nin sahibini, geleceğin Cumhurbaşkanı ile kötü olmak mı istiyorsunuz, şeklinde tehdit ettiği ifadelere yansıdı. A V M sahipleri, beş milyon euro rüşveti ödemeyince, depreme dayanıksız, raporu çıkartılarak Bakırköy Belediyesi üzerinden yüz doksan yedi milyon lira ceza kesildi. Rüşvet diye kreş istediler. Soruşturmada adı geçen isimlerden Beyaz İnşaat'ın sahiplerinden M B'nin, müşteki şüpheli sıfatıyla verdiği ifade bunun örneklerinden birisi. M B, on dört Nisan iki bin yirmi beş tarihli ifadesinde, Bakırköy'deki inşaat projesi için Ekrem İmamoğlu ile konuşmasının ardından Ertan Yıldız'ın rüşvet tekliflerini şöyle anlattı: Bakırköy Kartaltepe'de kırk dönümlük arsayı iki bin yirmi üç yılında kat karşılığı aldım. Burası Ağaoğlu'nun kırk altı isminde başlattığı projedir. Projeyi devraldıktan sonra en son genel sekreter yardımcısı olan o dönem imardan sorumlu daire başkanlığı yapan Gürkan Akgün, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinden üç dört ay önce beni aradı, görüşmeye çağırdı. Belediyede bulunan makamına gittim. Benden inşaata karşılık kreş yapmamı istedi. Florya'da Ekşinar Sokak'ta kreş yapmaya başladım. Yapımı hala devam etmektedir. Kreş için yaptığım bağış sözleşmesi evraklarını da dosyaya sunacağım. Her ne kadar bağış olarak geçse de ben rızam ile kreş yapmadım, kreş yapmaya zorlandım. Taleplerimi kabul etmemem halinde inşaat ve iskan konusunda mağdur edileceğimi biliyordum. İmamoğlu ile konuştum, Ertan Yıldız aradı. Bahsettiğim projenin yanında yedi dönümlük bir arsam daha vardır. Mimarımız Sinan Umar ile işlemleri başlattım. İşlemler bitip evrakları kadastroya verdikten sonra belediye seçimleri oldu. Ayşegül Hanım belediye başkanı, Ali Rıza Akyüz ise belediye başkan yardımcısı oldu.
Devamında ise kadastrodaki dosyamızın Ali Rıza Akyüz tarafından geri çekildiğini, işlemlerimizin durdurulduğunu öğrendim. Ben de bu konuyla ilgili olarak öncesinden tanıdığım Ertan Yıldız'a ulaşmaya çalıştım. Kendisi sorunumla başta ilgilenmedi. Bir süre sonra çocuğumun İTÜ'deki Eğitim Vakfı Lisesi mezuniyetine katıldım. Ekrem İmamoğlu'nun küçük oğlu da bu lisede okuyordu ve mezun olacaktı. Törende kendisiyle karşılaştım. Sorunlarım olduğunu ve kendisine anlatmak istediğimi belirttim. Randevu istedim. Bu görüşmeden bir süre sonra Ertan Yıldız bana ulaştı. Bakırköy Belediyesi'ne görüşmeye çağırdı. üç milyon dolar istedi. Gittiğimde bana belediyenin paraya ihtiyacı olduğunu, yardım etmem gerektiğini ve bu kapsamda da üç milyon dolar vermemi istedi. Ben de bunu kabul etmedim. Bana, inşaatta çok para kazanacaksın, istersen Ali Rıza Bey'le görüşürüm, dedi. Ben teklifini kabul etmeyeceğimi yenileyince oradan ayrıldım. Kısa bir süre sonra tekrar görüşmeye çağırdı. WhatsApp'tan mesaj attı. Gittiğimde, üç milyon doları vermezsen projenin on katını altı kata düşürüp üçte birini de yeşil alan yaparız, zaten Cape City alışveriş merkezinde sorunlarınız var, orayı da kapatırız, dedi. Kendisine tepki gösterdim, tartıştık. Bana, üç milyon doları vermeyeceksen zamanımı alma, zaten bu konuyla artık Süleyman Atik ilgilenecek, dedi. Ben de bu olayı mimarımıza attım. O da Süleyman Atik'i tanıyormuş. bir nokta beş milyon dolara da hallederiz. Kendisiyle iletişime geçtikten sonra bizi Maslak kırk iki isimli rezidansa çağırdı. Muammer Beyaz ile gittik, bize üç milyon dolar vermemiz halinde inşaat izni vereceklerini yineledi. Kabul etmeyip ofisinden ayrıldık. İkinci kez görüşmeye çağırdığında, sizin on kat altı kata düştü, üçte bir de yeşil alan yaptılar, bir buçuk milyon dolar verirseniz bu işi çözerim, işiniz artık Büyükşehir Belediye'de çözülecek, dedi. Teklifini kabul etmeyince, gidin arsa sahibinden alın o zaman, zaten Cape City'de mühürleyecekler, dedi. Biz teklifini kabul etmeyince yanından ayrıldık ve bir daha görüşmedik. Hem şüpheli hem müşteki olanların ifadeleri gittikçe artıyor. Bu ifadeler İmamoğlu'nun adamlarıyla yolsuzluk için nasıl bir çark ve baskı sistemi kurduğunu da gösteriyor.